Mehmet Dinçerler ile Çırağan Sarayı'nda sessiz sedasız dünya evine giren ünlü şarkıcı Hadise, 5 aylık evliliğini 2 hafta önce anlaşmalı olarak tek celsede bitirmişti. Özel hayatındaki gelişmeler ile magazin gündeminden düşmeyen 36 yaşındaki şarkıcı, hakkındaki iddialara daha fazla dayanamadı ve sosyal medya hesabından sessizliğini bozdu. Hakkındaki söylemler için iftira diyen Hadise, söz konusu paylaşımında şu ifadelere yer vermişti. Bugüne kadar hakkımda çıkan doğru ya da yanlış haberleri gerek ifade özgürlüğüne gerek basın özgürlüğüne önem verdiğim ve şöhretin getirdiği bir bedel olarak gördüğüm için sağduyu ile karşılamaya çaba gösterdim. Ne var ki, haber değeri taşımayan, yalanlamaya tenezzül dahi etmeyeceğim, kişisel kin, hırs ve habis duygular ile her şeyden evvel kadınlık onurumu zedeleyen, aileme hatta boşandığım eşim ve ailesine dahi saygısızlık ihtiva eden, iftira ve hakaret boyutuna ulaşan söylemler için sessiz kalmayacağım. Asla kabul etmiyorum, etmeyeceğim. Benim için ahlakın özü, üretmek, işini iyi yapmak, ülkem için, ülkemin kadın ve çocukları başta olmak üzere bu toplum için faydalı, yararlı ve örnek bir sanatçı olmaktır. Bugüne kadar nasıl geldiysem bugünden sonra da aynı çizgide ilerleyeceğimi tüm kamuoyunun ve sevenlerimin bilgisine sunarım.
Aldanışlara kanmaz. İş demek, emek demek.
Kavgalar olmasın. Bence bayram çok güzel bir şey. Çok güzel şeylere vesile oluyor bayram.
Bu hafta avukatım, şahsıma yöneltilen gerçeğe aykırı beyanlar kişilik haklarımı zedeleyenlere karşı gerekli işlemleri başlatacaktır. Saygılarımla. Boşandıktan sonra hayatına kaldığın yerden devam ediyor.
Yaydan çıkan o geri dönemez.
37 yaşına giren Hadise, soluğu Londra'da aldı. Güzel şarkıcının Londra'dan yaptığı paylaşımlar sosyal medyada ilgi odağı oldu. Hadise'nin beğeni yağan pozlarına ise takipçilerinden, "Su gibisin, her posta ayrı ayrı bayıldım" yorumları yağdı.